Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün 11 Eylül tarihli analist tavsiyeleri ve hedef fiyatları raporunu inceleyeceğiz. Öncelikle raporumuzda yer alan hedef fiyat ve konsensus beklentileri Halk Yatırım önerileri değildir. Bloomberg, Reuters, Matriks gibi mecralardan aldığımız ve en az 3 analist tarafından paylaşılan hedef fiyat ve beklentileri içermektedir. Halk Yatırım önerilerine akıllı öneri sistemi üzerinden model portföy ya da yatırım danışmanlığı önerilerine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Endeksin geçen haftaki görüntüsüne bakalım. 8000 üstünde haftalık kapanış aradığımızı ifade etmiştik ve bunun sağlandığı bir durumda geçtiğimiz haftaki videomuzda sırasıyla 8300 ve 8400 seviyelerini hedefe almıştık. Nitekim 8400 geçtiğimiz haftanın zirvesi olurken haftayı 8325 puandan %3.34 yükselişle tamamladık. Şimdilik 8000 üzerinde olmaya devam ediyoruz. Bu da endeks açısından olumlu. Gelelim bu haftanın stratejisine. 5 haftalık ortalamamız güvenli liman hüviyetini koruyor. 5 haftalık ortalamadan hafif uzaklaştığımızı da söyleyebiliriz. Endeksin kar satışları yaşaması durumunda 5 haftalığın geçtiği 8000'e yaklaşması beklenebilir. Yukarıda ise TL bazında psikolojik seviyeler önemini koruyacaktır. 8400 ve özellikle 8500 bu haftanın hedefleri olabilir. Endeksi anlattığımıza göre raporumuza geçebiliriz. Geçtiğimiz haftayı %10 yükselişle tamamlayan bankacılık sektöründe analistler Akbank, Garanti, TSKB ve Yapı Kredi Bankası hisselerinde al tavsiyesinde bulunurken Albaraka ve İşçi'de tut beklentisi bulunmaya devam ediyor. Tablomuzda hisselerin potansiyel getirilerini görmektesiniz. Endeksin yaşadığı yükselişten dolayı hedef fiyatlarının üzerine çıkan hisseler bulunuyor. Analistler hedef fiyatlarını güncellediğinde raporumuza da bu veriler yansıyacaktır. Geçen haftanın bir diğer prim gösteren sektörü sigortacılık diyelim. Sektörün ortalama potansiyel getirisi %7,5. AGESA'da %11,1, Türkiye Sigorta'da %5,6 potansiyel getiri ile analistlerin tavsiyesi güçlü al yönünde. Aksigorta'da ise %6 getiriye karşılık al önerisi sürmektedir. Otomotiv sektörü. Önceki raporumuza göre bu gruptaki tüm hisselerin hedef fiyatlarında yukarı yönlü iyileştirme yapıldı. Özellikle Otokar'ın hedef fiyatı önceki raporda 293 seviyesindeyken mevcut raporda 369 TL'ye yükseldi. Tofaş Otomotiv'de %18 potansiyel getiri ile güçlü al, Doğuş Otomotiv'de %21, Ford Otomotiv'de %20, Otokar'da %2 ve hedef fiyatının üzerinde fiyatlanan Türk Traktör'de al konsensus önerisi bulunuyor. GYO sektörü hisselerinde hem Emlak Konut hem de Torunlar Gayrimenkul'de %30 üzerinde potansiyel getiri ile iki hisse içinde güçlü al konsensus beklentisi bulunuyor. En ucuz ve en pahalı hisseler tablomuzda en ucuz hisselerde Doko, TAV Havalimanları, Vestel Beyaz Eşya ve Torunlar Gayrimenkul öne çıkarken en pahalı hisselerde Koza Altın, Türk Traktör, Ülker ve Petkim dikkat çekmektedir. Dikkat çekmek istediğim bir diğer husus, pahalı hisseler tablosunda saydığımız Türk Traktör ve Ülker hisselerinde son fiyat hedef fiyatın üzerinde olmuş olmasına rağmen Analistlerin tavsiyesi al şeklinde bulunuyor. Evet, bu haftalık raporumuza değinmiş olduk. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.